Kripto Market kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Kripto para piyasasını ve gündemi değerlendiriyor olacağız. Videoyu hemen geçmeden önce iki küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Kripto Market kanalına hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenip kanala abone olmayı elbette unutmayınız. Twitter'da da İberkoktay adresinden beni takip edebilirsiniz. Değerli dostlar, Bitcoin'de özellikle başlıktan da anlayacağınız gibi tarihte daha önce görülmemiş bir hareketle karşı karşıyayız. Elbette geçtiğimiz dönemde Bitcoin'in geçtiğimiz boğa döngüsünün özellikle bunu iki bin on yedi zirvesi olarak adlandırırsak o bölgenin altına bir fitil attığını e, ve bunun da e, bazı ilklerden biri olduğunu birçok kişi konuşuyor. Şu anda da arkadaşlar geçtiğimiz dönemde yaşanmayan ilk defa şu anda yaşadığımız bir olay. Ee, özellikle iki yüz haftalık hareketli ortalamanın haftalıkta bir haftalık grafikte zaman diliminde iki yüz, e, moving average iki yüz olarak ayarlarsanız yani iki yüz haftalık hareketli ortalamada burada ilk defa fiyatın bu bölgenin altında kaldığını görüyoruz ve burada kapanış geldikten sonra bir yeni kapanış eklendi. Şu anda tekrar e, üçüncü hafta ard arda ve bu bölgenin altındayız. Gördüğünüz gibi geçmiş dönemde bu bölgelerde açıkçası hızlı bir şekilde tepki alıp bir sonraki hafta en azından bu bölgenin üstüne atmıştık. Şu anda bu bölgenin altına maalesef yerleşmeye çalışıyoruz. Bu bölgemiz iki yüz haftalık hareketli ortalamamız da arkadaşlar yirmi iki bin beş yüz dolar bölgesinden geçmekte. Yani bu seviyenin oldukça önemli olduğunu konuşabiliriz. Elbette haftalık e, zaman diliminde baktığımız için buradaki analizlerimiz aylık ve haftalık oldukça önemli olacaktır. Burada da iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında oluşumuz negatif maalesef. Ichimoku'da tabii ki uzun bir süre önce e, bulutların özellikle yukarı doğru kırılmasını e, bu bölgede arar duruma gelmiştik. Özellikle iki bin yirmi ikinin Mart sonunda hem sarı bölge yatay hem de Ichimoku bölgesinin üst bandını burada bulutları kırmak üzereyken maalesef red yedik ve gördüğünüz gibi şu noktadan itibaren ciddi bir düşüşte gelmişti. Şu anda kritik seviyelerin altındayız. Özellikle elli haftalık, yüz haftalık, iki yüz haftalık hareketli ortalamaların hepsinin altında hareket ediyoruz. Şu anda piyasa net bir düşüş evresinde ve bunu hala tersine çevirebilecek bir hareket gelmiş değil. Burada R S I'ın da arkadaşlar aynı zamanda yeni bir düşüşe meyillendiğini görüyoruz burada. Yani, e, R S I'nin bir güç endeksi olduğunu varsayarsak piyasa hala ciddi bir güçsüzlük bölgesinde. R S I'nin otuzun altında şu anda hareket ettiğini uzun bir süredir, özellikle haftalardır görüyoruz diyebilirim. Bu bölgede biraz daha aşağı doğru hareket gelirse, yani Bitcoin'de düşüş olursa özellikle çok daha ciddi alım fırsatları olabilecektir. O yüzden bütün kurşunlarınızı umarım iki bin yirmi birde harcamadıysanız hala biraz bekletebilirsiniz. Elbette ben de Bitcoin'de yirmi bir bin ve yirmi bin dolar bölgesinde, hatta biraz daha altında da on sekiz on dokuz bölgesinde alımlar yaptım. Sadece Bitcoin ve biraz da Ether aldığım için, Ethereum, Ether aldığım için özellikle benim için uzun vadeli stratejimi hala koruduğumu söyleyebilirim. Kendim en azından sadece Bitcoin ve Ether alarak bu problemli süreci yönetmeye çalışıyorum. Bu yorumu yapmış olayım. Şimdi birkaç altcoin'e devam edelim ve bazı haberlere bakıp videomuzu sonlandıralım istiyorum. Şimdi e, özellikle daha önceden kısa vadede konuşmadığımız ürünlerden belki Neo'yu konuşabiliriz. Arkadaşlar Neo'da özellikle ciddi bir boğa sezonundan sonra bakınız burada bizim için kritik bazı bölgeler vardı. Bu beyaz bölgeler oldukça kritikti ve hatta şunu teke indirelim. Şu bölgenin çok kritik olduğunu e, net bir şekilde teknik analizle uğraşan kişiler görecektir. Burada biz tepelerimizin azaldığını yavaş yavaş gördük. Majör hedefimiz yüz kırk dolar. Majör hedeflerimizden birisi yüz kırk dolar görüldükten sonra e, tepelerimiz yavaş yavaş düşmeye başladı ve diagonal kırıldıktan sonra beyaz bölgenin tekrar e, testini, hatta aşağı kırılışını gördük. Geçemedi düşüş, tekrar denedi, geçemedi, ciddi bir çöküş. Şu anda da maalesef en kritik seviyelerden biri olan beş altı dolar bölgesine de yakın. Yani burada yeni bir düşüş dalgası gelirse ki gelmesi de açıkçası mümkün gözükmekte. E, Neo'nun açıkçası kısa vadede, belki orta vadede çok da büyük bir boğa sezonunu e, burada bizlere vaat ettiğini söyleyemem. Hangi bölge geçilirse ciddi bir boğa koşusu beklenebilir. Açıkçası on beş on altı dolar e, bu seviyeler, ama o bölgenin de altına gördüğünüz gibi kırıldıktan sonra çöküşün devam ettiğini görüyoruz. Yani beyaz ve turkuaz bölge bizim için kısa bir akümülasyon bölgesiydi. Tekrar fiyatın e, burada direnci test ettiğini gördük ama yine de bu bölgenin altında çok da güzel bir görünüm değil, hatta güzel bir görünüm olmadığını söylemek isterim. R V N'ye bir bakalım. R V N'de arkadaşlar benzer bir yapı. X R P'ye de benziyor açıkçası. Burada fiyatın belirli bir bölge sıkıştığını uzun bir süre gördük. Tepelerin azaldığını gördük. Fitiller atıldı yukarı. Özellikle bu bölgede aşağı kırıldıktan sonra ciddi bir e, satış dalgasıyla birlikte satışların sertleştiğini gördük. Bütün haftalık haftalık zaman dilimindeki bütün hareket ortalamaların altında. R S I henüz otuzun altında. Şu anda tabii ki görmüş ama altında şu anda değil. E, satış dalgası devam ederse kaldı ki bunun olabileceğini şu anda görüyorum. Yani e, dipler, nihai dipler görüldü mü sorusuna şu anda evet diyemem maalesef. E, düşüşlerin devamı olabilir. Bu bölgede bir nokta iki sent ve bir sent, yani bir, bir nokta iki sent bölgesi dip olabilir gibi duruyor. Umarım o bölge destek anlamında çalışırsa belki oradan en azından bir tepki alıp dört sentlere kadar kısa vadede, daha doğrusu orta vadede bir sıçrayış, yani şu şekilde bir sıçrayış yaşanabilir. Ardından fiyat hareketine tekrar bakmak gerekmekte arkadaşlar. Dilerseniz diğer altcoin'lerle, diğer kripto paralarla devam edelim. Burada Rose'un, Rose'nin şöyle evet çirkin bir yapı. Özellikle pembe bölgenin üstünde. Burada bizim için kritik bazı noktalar vardı. Bu bölge aşağı kırıldıktan sonra dokuz sentte maalesef tutmadı. Şu anda bakalım. Evet, bu bölgenin üstünde hareket etmeye çalışıyor. Şimdi ben e, bu ürünle ilgili yorum yapmak istersem henüz kendini e, kanıtlaması gereken ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum. Burada çok çirkin bir yapı var aslında, genel baktığınızda size bir fikir vermiyor ama e, ben burada alım için biraz hala beklerim. dokuz sentin ciddi bir direnç bölgesi olduğunu düşünüyorum. Bu bölgeye geçtiğimiz dönemde aslında denemeye çalışılmış. Hatta biraz daha düzeltirsek o bölgenin denendiğini düşünebiliriz. Ama çok da önemli değil. Şu anda baktığımda önümüzdeki dönemde üç buçuk sent bölgesi kritik bir destek seviyesi olacaktır. Bu bölge aşağı kırılırsa uzun bir süre, belki de dört beş ay en azından Rose'nin, Rose'un toparlanmayacağını düşünebiliriz. Kritik dirençler özellikle kırıldığında, kritik dirençler kırıldığında yeni bir fiyat hareketi, yeni bir bölgede fiyatın hareket etmesini bekleriz. Kritik destekler kırıldıktan sonra da özellikle kısa vadede çok ciddi toparlanmalar, daha doğrusu boğa sezonları beklemek çok e, açıkçası gerçekçi bir bakış açısı olmayacaktır. Son olarak H O T'la devam edelim. E, H O T'un burada evet e, <laughs> görünüş olarak şu anda Holo'nun baktığımız zaman ciddi bir enkazda olduğunu görüyoruz. Pembe bölgenin, pembe bölgenin Oldukça önemli olduğunu söyleyebilirim. Burası çok geniş bir aralık ama burada yapılacak tek bir yorum var. Pembe bölgenin geçilmesi gerekmekte. Bir akümülasyon süreci de olabilir açıkçası. Akümülasyon süreci yaşanırsa ben akümülasyon sürecinin özellikle bu bölgenin altında gerçekleşebileceğini düşünüyorum. O da sıfır nokta sıfır sıfır beş dolar ve altındaki bölge olduğunu söyleyebilirim. Kaldı ki şu anda biz bu bölgenin üstüne atmaya çalışıyoruz ve biraz güçsüzüz. Holo hala haftalıkta R S I otuzun üstünde, yani aşırı satış bölgesinde de değil, biraz daha yara alırsa sıfır nokta sıfır bir bölgelerinden sıfır nokta sıfır sıfır bir bölgelerinden alıcı bulabilir arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Özellikle şu bölgelerde fitil atarsa nihai dip görüldü belki diyebiliriz. Ama buradan toparlarsa mor ve pembe bölge arasında biraz en azından akümüle olması, kendini kanıtlaması gerekir. Genel olarak altcoin'lere baktığımda çok da güzel şeyler söyleyemeyeceğim ama belki de yaz aylarından sonra piyasaya yeniden bakmamız gerekir. Uzman Coin'in bazı haberleriyle devam etmek istiyorum. MicroStrategy dipten aldığı on milyon dolarlık Bitcoin alımı açıklandı. Burada şirketler alıma devam ediyor ama birçok şirketin de arkadaşlar, bakın mahkeme e, Three Arrows Capital'ın iflasına karar verdi denmiş. Zaten bildiğiniz gibi e, Celsius ve hatta Terra Luna'nın da problem yaşadığını, hatta birçok e, borsanın da problem yaşadığını projelerle birlikte gördük. F T X C E O'su demiş ki bazı borsalar battı bile. Evet, yani şu anda bizim için e, kötü bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Bitcoin madencilik şirketini fırtına vurdu. otuz bin cihaz elektriksiz kaldı. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar elbette yinelemeye, yeni bir video çekmeye çalışacağım. Ay bitmeden önümüzdeki iki gün içinde, ama bu ay oldukça yoğun bir tempoyla aslında videolarda çektim. Bundan sonra da böyle olmasını umuyorum. Sizlerin de videosu, e, videonun altına gelecek yorumlarınız ve beğenileriniz elbette beni motive edecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.